1 milyon doların olsaydı 34 milyon lap masaya koydum şimdi. Ne yapardın?
34 mü 35 mi ne oldu dolar? <laughs>
Ya 33.80 Alperen söyledi. Ben düz yuvarladım. Ya detaya girme abi. 1 milyon dolar veriyorum. Diyorsun ki 33 mü 34. Abi yapma bunu. 34 milyonu koydum. Masada 34 milyon var.
O zaman ilk olarak bir araba alırım.
Ne kadara?
Yaklaşık 3 milyon gibi bir fiyatı var.
Marka model?
Skoda Superb, konfor desem var, performans desem var.
Ne kadar almıştın?
Ben 2,5-3 diye hatırlıyorum ama yanına bir ev alırım.
3, 4x4'ler o kadar 3 milyon.
Ankara'da oturuyorum. İşte Yeni Mahalle bölgesi şu anda oturduğum yer. Yine aynı bölgeden olur muhtemelen. 4 milyon 5 milyon civarında da bir şeyim var yani orada.
3 artı 1.
Yani asgarisi 4+1 olarak bakıyorum konuya. Çünkü
İyiymiş ya o zaman. 4,5-5 milyon.
rakamları belki düşük söylemiş olabilirim yani.
Tamam 6 milyon alalım işte.
Aynen öyle.
İdeal zaten bir ev. 6, 3, 9 milyon.
Devamında şu anda bilgisayarım var ama istediğim bir bilgisayar değil.
200 binde bilgisayar aldık sana.
Evet, bir MacBook. Ondan sonra yanına bir telefon.
iPhone 16 Pro Max 1 TB koydum masaya.
<laughs> Tamam.
Ne kadar? 150 bin 200 bin herhalde o da.
200 binde ne olacak yani böyle.
Tam 400.
Bunu tabii hani sadece kendime almam. Eşime de aynısından alırım.
Oo 800. Bir de çocuğu alalım mı?
O da <laughs> yok.
Tablet.
O hiç o topa girmiyorum. Oğlum henüz sadece benim cihazlarımdan deneyimliyor. Yanına bir Fuji'nin güzel bir makinesi.
Sony alalım be. Bak şu an Sony'lerle çekiyor. Boş ver Fuji. Neden Fuji?
Tamam. Yani neden Fuji? Fuji ile böyle bir workshop'una vesaire katıldım. Biraz daha böyle bir bağ kurdum vesaire muhabbeti olur.
Ya ben seni Sony workshop'una göndereyim ya. Ya tamam abla. O kadar o 1 milyon dolarım var hala cimrisin.
<laughs> Ya bu
Olur diyorsun.
hayır, bu kadar da böyle yani şeyim yani karakterliyim yani.
<laughs> Bir karakterlisin evet.
<laughs> Anında çeviriyorum böyle konuyu.
Bir FX3 alalım sana. Bir de 2470 G2 alalım sana. 250 bini var.
Fotoğraf çekmeyi seviyorum.
1 milyon gitti.
Böyle bir şey olabilir.
Kemiksiz 1 milyon gitti. Yatırım yaptın kendine.
Evet, bunlar kendime yaptığım makine, cihaz gibi yatırımlar ya da işte ev, araba vesaire böyle.
9 milyon da 10 milyon oldu zaten.
Gerisinde bir tatil planım var ama bir ada tatili istiyorum.
Wow. Para var.
Yani aynen eşimle, çocuğumla bir 15-20 gün, bir ayda olabilir. Çok fazlası değil ama yani.
Tamam hadi bir ay yap. Tamam ne kadara? Nerede gittin? Ne kadar harca? Bir bütçe koy.
Oraya direkt bir milyon direkt ayırırım. Kafam çok rahat olmalı. Çok böyle ferah, sakin bir tatil geçirmek istiyorum.
Şu an iliklerime kadar o tatili hissettim.
Ve mümkünse hiçbir teknolojik cihaz vesaire götürmeden böyle. Yani tamamen böyle.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Tatilden sonra cihazları satın al. Bir ay boyunca yatmasın kutusunda daha evde.
<laughs>
<laughs> Arabayı da tatilden sonra al da. <laughs>
Yatırımı kenarda bekletme diyor yani.
Yani para işleyelim, anladın mı? Para boş durmasın.
Ya.
12 milyon.
Ama ada tatili istiyorum yani özellikle eğer böyle komple.
Ya tamam 1 milyona git adaya git hadi ya Allah.
<laughs>
12 milyon. Geriye kaldı 22 milyon.
Bunları yaparken bir 5 milyonunu yani kıymetli maden üzerinden yani direkt altın alırım.
Emtiaya yatırdın.
Net yani direkt 5 milyon buna ihtiyat akçesi olarak değerlendiriyorum. O benim için yok.
Yani
Artık bu saatten itibaren hesap makinesini açacağım. Çünkü <laughs> 22 milyondan sonrasını düşüyorum. Tamam. Kaldı 17.
bir 2 milyonluk bir BES artı fonlar gibi böyle bir dağılım yapmak istiyorum. Bir 5 milyon kadar da yine döviz konusunu, yani fonlar ayrı.
Tamam. 2 milyon üzerine bir 5 milyon daha koydun.
Bir de
7 milyon okey, ben düşüyorum. Kaldı geriye 10 milyon.
bu 10 milyonla da coworking space dediğimiz, daha doğrusu aslında bir yer açmak istiyorum.
Oyun alanı istiyorsun. Kira mı olacak peki bu yer? Yok ha, 10 milyon.
Şimdi onu bir an durdum böyle yani.
<laughs>
Evet, mecburen kira yani. Hani o 10 milyon zaten dükkan parası yapar yani böyle. Sanal ofisi, işte coworking space'i, toplantı odası gibi böyle öğrencinin, profesyonelin gelip orada sessiz sakin bir şekilde çalışabildiği, özgür olabildiği bir yer istiyorum açıkçası. Bu ama böyle hani şu andaki mevcut coworking space'lere bir rakip olma değil de
Kendi oyun alanı istiyorsun. Yani kendini oradan bir şeyler çıkartıp bundan nemalanmak.
kesinlikle bir pasif gelir gibi böyle yani hani net bir pasif gelir gibi böyle.
Anladım.
Çok iddialı bir şeyim değil bu ama orada ufak tefek kendim proje üreteyim. Orada bir network oluşsun. O network.
Ne oluşsun? Network. Ne güzel network diyorsun.
<laughs> Network.
Network, network, network.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok güzel. Bir daha söyler misin?
<laughs> Network.
Ay çılgın. <laughs>
Para kalmadı diye biliyorum artık.
Para bitti.
Yani para bitti.
Vay, güzel harcadın.
Böyle bir dağılımda gerçekten mutlu olurum diye düşünüyorum. Senin 1 milyon doların olsa 34 milyon TL'yi masaya bıraktım. Tarık, bu senin, dilediğin gibi harca.
Müthiş. Teşekkür ederim. 2016'dan beri YouTube kanalımda herkese 1 milyon dolar veriyorum. <laughs> Herkese soruyorum hayallerini çünkü çok merak ediyorum. Zaten bu podcast'i yapma amacımız da biliyorsun. Para konuşmayı çok seviyoruz ikimiz de.
Kesinlikle.
Şimdi öncelikli olarak insanın temel ihtiyacı olan barınmayı bir çözelim abi. Hayatımın 32 yılı boyunca barınmayı, bir mülk sahibi olmayı çok reddettim. Ta ki ev sahibim 10 ay sonunda %300 kiraya zam yaparak bunun ne kadar kötü ve ahlaksızca olduğunu fark ettim. Bir tane ev var beğendim. Yaklaşık 9-10 aydan beri satılmadı. Maltepe'de 5 milyon onu kapatırım. Ertesine hemen güzel bir boya. Bir hafta içinde taşınırım. 3+1. Eşim tatili çok seviyor. Ayvalık'tan bir tatili kapat. 4 milyona çok güzel böyle. 50 metrekare, 60 metrekare. 2 katlı, 3 katlı. Ufak, kompakt bir yazlık.
Hı hı. Mis.
Bu arada hesaplamayı yap ha.
Biz de geliyor muyuz?
Sen mi istiyorsun da.
<laughs>
Onu da şöyle düşünüyorum Mustafa. Benim gitmediğim dönemlerde bir WhatsApp grubu kuruyorum arkadaşlarımda yakın olan, gerçekten bak samimiyetimle söylüyorum, yakın olan ve bugün 1 milyon dolarımı gözümü kırpmadan ona EFT yapabileceğim kişileri anahtarını verebilirim.
Wow. Helal olsun.
O gruba dahil edebilirim. Ya benim çevremde şey var, hani ortak olurken de ben onu uyguluyorum.
Evet.
Laf açılmışken de bunu söylemek isterim. Hesabımdaki parayı gözüm kırpmadan arkadaşıma EFT yapabiliyorsam o benim hayatım sonuna kadar arkadaşımdır, dostumdur, ortağımdır. Ama ben onu EFT yapamazsam, korkarsam ve ona para emanet edemezsem yazdığımın anahtarını vermem.
Orada bir pürüz var böyle. Güzel bir kriter yani hani düşününce.
Gitsinler tatil yapsınlar, anladın mı? Oradaki fırsat maliyetinde boş durmasın. Gerçekten samimiyetimle işte yakın çevremden başlarım. Döndürsünler.
Kaldı 25.
İstediğim bir araba var.
D SUV RAV4. Bayılıyorum abi. 3,5-4 milyon. Full artı fullünü aldım 4 milyona.
4 milyon.
Yaz abi.
Başka?
Ne kadar kaldı?
Ev aldın, araba aldın. Kaldı 21. Bir de tatil yeri, yazlık aldın.
Kaldı 21.
Oraya biz de geleceğiz.
1 milyonu ayır.
Oranın altını çiziyorum.
Tabii tamam verdim, anahtarı verdim, al sus. Al sus. Pislik herif, daha 34 milyonu gömdün az önce. 1 milyona gittin. Adayı kapattın Miami'de bilmem ne adasına. Adını bilmediğin adaya gittin. Gözün doysun, benim Ayvalık'taki kıçı kırık 60 metrekarelik yazlığıma mı kaldın?
Ama Ayvalık yani.
Güzel.
<laughs> Ya.
Sarımsaklı. Eşim için alıyorum bunu.
<laughs> Vay.
Ne kadar kaldı?
Kaldı 21.
1 milyona bir tatile gidelim eşime. Eşim çok seviyor tatil yapmayı.
Ayvalık'ta yazlığı aldın ama ayrıyeten bir tatile gitmek istiyorsun.
Evet.
Tamam.
Param var, huzurum var.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Mı?
Sadece teyit etmek istedim.
Bakalım. Evet, 1 milyon harcadım. Şimdi 15 milyona ayırdım. Benim bir oyun alanım var. Ben işi büyütmek istiyorum. Bunun için tabii bu miktar yeterli değil. Beğendiğim güzel konumlarda bir arsa var. Orayı 10-15 yılına kiralıyorum. Çelikten bir yapı yapıyorum. Alt kata kahveci açıyorum. Kahveci açıyorum. Yani böyle atıştırmalık tatlı yapıldı bir mekan. Kafe yapıyorum, anladın mı? İki katına ofis yapıyorum. Paylaşımlı ofis. Burada senin dediğin gibi zaten sürekli konuşuyoruz. Amacımız da zaten beraber yapıyoruz bu podcast'te. Ofise ihtiyacı olanların, bir fikrini hayata geçirmeye çalışanların, yeri olmayan insanların gelip hisse bazlı ortak yapabileceğimiz bir community, bir topluluk oluşturup aslında burada beraber bu projeleri, ofisleri kullansın, toplantısını yapsın, yatırımcıyı çağırsın, biz ona yatırımcı bulalım kafasındayım. 3 kat doldu. Son 2 kata da stüdyo yapıyorum. Var olan stüdyoyu geliştiriyorum. Farklı konseptlerde, farklı ihtiyaçlarda. Tamamıyla 15 milyonu buna ayırırım. Zaten 15 milyonu da hani binayı dikersin, 10 yıllık kiranı kenara koyarsın, ekipmanlarını koydum, bitti. Döndürecek, iş yapacak, ucu ucuna, evet.
Ucu ucuna yani. Aynen. Kaldı 5 milyonun.
Bu. Kaldı 5 milyon, 5 milyon yedek akçe. Bütün yumurtaları aynı sepete koymayalım Mustafa. 2 milyonunu altın aldım kenarda.
Güzel. Kaldı 3.
1 milyona fon aldım.
2.
2 milyon da borsada.
Borsa.
Şu an çok kötü durumda biliyorum ama yani.
Ben borsaya girmeyi çok şey yapamıyorum böyle. Cesaret edemiyorum.
Neden?
Çünkü orayı takip etmek gerektiğini düşünüyorum.
Hayır. Arada bakman yeterli. Peki yatırım nasıl yapılır biliyor musun? Bence zaten temel problem bu. Mustafa, yatırım kenara koyduğun ve o paranın yarın bir gün düşse de artsa da ekside de olsa seni etkilemeyecek, seni üzmeyecek ve kullanmayacağın bir parayla yapılır. Yani senin kenarda 1 milyonun varsa ve sen bunu bir yıl sonra bir ödemen için kullanacaksın, o parayı yatırım etme. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Zaten günümüzdeki birçok insanın da yatırıma ve finansal okuryazarlığın en büyük problemi bu. Kenarda param var ama araba almayı planlıyor 6 ay sonra. 6 ay boyunca para işleme derdinde. Para düştü, para çakıldı, para battı, kriptoda gitti, eksilerdesin.
Hep böyle bir katlama derdi.
Ha, Onun için kenardaki 1 milyonun da batsa da çıksa da 10 milyon da olsa 30 milyon da olsa o parayı kullanmayacaksın.
Yani.
Kısa vadede işine yaramayacak. Kısa vadede o parayı kullanmayacağın miktarı risk etmen lazım. Yatırım böyle yapılır.
Bunu yatırım olarak değil de girişimci olacağım ben dediğimde sektörden bir abim benzer bir şey söylemişti. Eğer ticarete gireceksen batabileceğin rakamla gir demişti.
Evet.
Bugün 100 bin lira batırdığında ölmeyeceksen, seni hiç etkilemeyecekse 100 bin lirayla gir.
Evet.
Ama 200 bin lirayla girerim ve batarım, batarsam ölürüm, biterim diyorsan 200 bin lirayla girme.
Hayır.
Batabileceğin rakamla gir. Çünkü zaten muhtemelen batacaksın. Direkt bu kadar iddialı bir cümle kullandı ve ben o gün ya yok canım o kadar da değil falan diyordum ama bugün baktığımda kesinlikle diyorum yani.
%97 ihtimalle falan batıyorsun yani. Evet. Ha ya. Öyle. Battın değil mi?
Çok defa.
Defalarca battık.
Defalarca.
Defalarca. Ve ben önceden şunu düşünüyordum. Ulan paran var. Yatırım yapıyorsun girişimine, hayata geçiriyorsun. Aman benim param istediğim gibi oynuyorum falan. Niye yatırım aranıyor? Niye insanların parasıyla oynuyor falan? Bir yaşı 30'u bir deviriyorsun.
Sonra gerçeklerle yüzleşiyorsun.
Abi niye risk edesin paranı?
Kesinlikle.
Niye harcayasın? Yatırımcıyı ikna et, yatırımcının parasını çok kolay harcıyorsun.
Evet.
Ya zaten bizim toplumumuzda finansal okuryazarlık berbat. Ben son 4 yılda öğrendim bu arada finansal okuryazarlığı. Ben de çok kötüydüm. Berbattım.
Ben öğrendiğimi de düşünmüyorum açıkçası.
Seni zaten uzun bir şekilde ele alacağım ben. Ya sen bir kronik vakasın. Yani arkadaşlar Mustafa'yı bilmiyorsunuz ama Mustafa müthiş çılgın bir adam yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Mustafa'yı ben deşeceğim, gıdıklayacağım. Onun hayatıyla ilgili bu paraya olan bakış açısını göreceğim.
Burada şundan kaynaklı diyebilirim. Babam esnaftı. Bir gün kazanırdı, işte 5 gün kazanamazdı gibi böyle ya da işte bir ay hiç yok. Dengesiz bir gelir durumu olunca babam da yönetemiyordu. Yani düzensiz bir para var.
Evet.
Geliyor, olduğu gibi harcıyor.
Geliyor gidiyor. Geliyor gidiyor yani.
Hani böyle işte yediğimize içtiğimize oğlum yiyin için böyle poşet poşet işte vesaire ama olmadığında yok.
Oy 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 oy. Tam bir avcı toplayıcı toplum gibi yani. Biz onu avladım, hadi bugün yiyoruz.
Kesinlikle. Bu kadar yani böyle bir ilkel süreç yönetiyordu aslında. Gerçekten yani
Bir şey söyleyeyim mi? İlkel süreç yönetiyor diyorsun ama adam seni özel okullara gönderiyor.
ya <laughs> ya ama oradaki durum farklı.
Bir önceki bölümde ha? Ya babam beni özel okula göndersin.
<laughs> Ya
Keyfim yerinde olsun ama babam bana finansal okuryazarlığı öğretmedi.
işte bir hani memur çocuğu olmak diye ya da memur işçi, sadece memur değil. Hani sabit maaşlı bir ebeveyn çocuğu olmamak dezavantajını gördüm diyebilirim.
Bu dezavantaj değil aslında, sen avantaj görmüşsün. Ya bu biraz yumurta mı tavuktan tavuk mu yumurtadan çıkar meselesine dönecek yani.
Tabii tabii yani kesinlikle Yalnız o tarafta biraz daha finansal okuryazarlık var gibi görüyorum ya da işte yani en azından kısıtlı bir para geliyor ve düzenli geliyor.
İkisinin de avantajı dezavantajı var. Yok ya. <laughs> Yok. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Toplumun genelinde finansal okuryazarlık probleminin olduğunu düşünüyorum ben. İlkokullarda öğretilmiyor.
Şu anda çocuklar ekonomiden bahsediyor. Yani evet oğlum 10 yaşında
Yani şu an müthiş avantajlar aslında. Kötü bir süreçten sebep aslında.
kesinlikle kötü bir süreçten ama avantajlı duruma geçebilirler. Yani şu anda ekonomiyi konuşuyoruz. İşte baba şunu alıyordum, oyuncağımın parası bu kadar artmış.
Evet. Evet.
Ben bunu bu kadar alıyordum, şu kadar olmuş.
Niye alamıyorum? Sürekli para biriktiriyorum. İşte enflasyona hoş geldi.
Enflasyon kavramını anlatıyor bana yani böyle çok ilginç bir şekilde.
Bir de şu var mesela. Şimdi sen onu söyleyince geldi aklıma. Ben gerçek anlamda parayla üniversitede tanıştım. Çok geç tanıştım bak. 18 yaşında tanıştım ben. Gerçek anlamda parayla. Diğeri harçlıkta okulu idare ediyorsun. Hani 18 yaşındasın, üniversitesin. Kiranı, faturanı, giderini, cartını, curtunu.
Bak burada araya giriyorum. Para kazanmayla karşılaşıyorsun aslında.
Evet.
Para harcama başka bir kavram.
İşte parayla tanıştım diyorum ya onun için yani.
Yani çünkü fatura kavramı başka bir şey.
Heh, parayla tanışıyorsun yani.
Yani çocuğun mesela işte bir yerde bir şekilde bir harçlık edindi. Git bunu harcat.
Heh.
Harcamasını sağla ve azaldığını bir görsün.
Sen bunun için çocuğuna neler yapıyorsun?
Ya ben şu anda işte bayram harçlığı oldu.
Param olmadığı için veremiyorum.
<laughs> Yani tamam bu da bir bu.
<laughs> Çünkü yok. <laughs> Babam beni özel okullarda okutu ama param yok.
<laughs>
<laughs>
Ben harçlık veriyorum. İşte dedesi harçlık veriyor. Bayram harçlığı oluyor ya da işte bir şekilde bir para biriktiriyor.
Ne yapıyor mesela?
Döviz alıyor.
Oy.
Gidiyor euro alıyor, işte dolar alıyor, altın alıyor.
Oy.
Bunları hani onun kendi talepleri doğrultusunda da işletmeye çalışıyoruz.
O mu diyor bana bu akşam euro getir?
Yani işte bunu altın alalım, buna işte euro alalım gibi ifadeler kullanıyor.
Ama çocuğuna da şunu söyle, doların da dövizin de enflasyonu olduğunu hatırlat. Uzun vadede kazandırmıyor.
Kesinlikle. Geçen gün bunu da konuştuk.
Ne dedi?
Kazandırmak değil de o kazandığını sanıyordu.
Evet.
Hani işte dolar şu kadar olur vesaire. Oğlum dedim dolar o kadar oluyor ama alacağımız şeyin fiyatı da artıyor.
Evet.
Dolayısıyla aynı para yani sadece para değerini korumuş oluyor bir miktar. Yani TL değerini korumuş oluyor gibi.
Öyle olduğunu düşünüyorsun. Düşünüyorsun. Doların da enflasyonu olduğundan da bahsettim.
Artık ikinci aşamada da ondan bahsedeceğim yani böyle.
Yaş kaçtı?
10 yaşında.
Ya bu kadar da yüklenmeyelim çocuğa.
<laughs> Ama ben daha
<laughs> Ya tamam, 10 yaşında sen ne yapıyordun?
<laughs>
Adamın dövizi var, eurosu var, altını var. Sen ne yapıyorsun? Çocuğa niye yükleniyorsun? Çocuğun adı neydi bu arada?
Yusuf.
Yusuf'a çok yüklenme ya.
Ama şöyle ben ona 4 yaşında 5 yaşındayken neler anlatıyordum.
Oy, zehir verdin mi?
Yani böyle oyun oynuyorduk böyle birbirine geçmeli oyuncaklar, marka ifade etmeyeyim böyle. Onlarla oynarken işte güneş enerjisi paneli falan kuruyorduk işte bir binanın üstüne.
Oy.
Niye? Enerjisini kendi üretsin. 5 yaşındaki çocuğa bunu anlatıyordum ben. Ne kadar anlıyordu? Anladığı kadar.
Şimdi enerji santralleri var. <laughs>
<laughs> <laughs> Çok bilgili olduğundan değil. Ya da işte o da çok şey öğrencisin diye değil.
Olsun, güzel, iyi bir ebeveynsin.
Sadece vizyon olsun. Hani kendi kendine yetebilmeyi de öğrenebilsin diye istiyorum. Hani bende eksikler var. İşte hep böyle derler ya babalar ya da anneler. Ben görmedim o görsün. Sadece iyi bir hayat anlamına değil. Ben öğrenemedim o da o öğrensin. O vizyonu edinsin diye küçük yaştan belki başladım.
Süpersin. O zaman Yusuf'a şunu sormanı istiyorum. Yusuf'a git 1 milyon dolar ver. De ki Tarık abin sana 1 milyon dolar verdi. 34 milyon.
Ne kadar cömertmiş.
Ben de para çok. Veriyorum.
<laughs> Maşallah. <laughs> Evet, nasıl değerlendirecek?
Bir sor bakalım ne yapacak?
Merak ettim.
Gerçekten nasıl değerlendirecek? Mesela 10 yıllık profesyonel baba deneyiminde çocuğuna nasıl bir vizyon vermişsin?
Gerçekten merak ettim.
Çok merak ediyorum.
Bu soruyla hani şok olması, karşılaşması benim için de güzel bir deneyim olacak.
Onun yanında oturttur, ellerini bağla. Çünkü sana vurabilir. Nasıl benim param var da bana bunu yapamıyorsun? Şok olabilir. Evet, haklısın. Ama gerçekten de bir vizyonunu görmeni istiyorum bu noktada. Merak ettim. Benim çocuğum olsa ben söylerdim ya. Yerimde duramazdım. Hiç vermedin mi çocuğuna 1 milyon dolar?
1 milyon dolar vermedim yani. <laughs> Bu arada sadece kazandığı paralarla işte kıymetli maden vesaire muhabbeti değil.
Bir dakika, kazandı çocuk işçi. Sen çocuğunu mu çalıştırıyorsun?
<laughs> Edindiği paralarla diyelim yani böyle yani.
<laughs> Edindiği paralarla. Anladım.
Harcamasını da sağlıyorum. Yani o paranın azaldığını görmesi gerekiyor.
Çok önemli. Evet, görsün.
Yani işte bugün 10 liraya aldığı oyuncak yarın 100 liraysa oradaki farkı da görsün, onu tecrübe etsin, param azaldı hissini yaşasın. Bunları da görmesini sağlıyorum.
O çok iğrenç bir duygu biliyor musun? İlk paramı kazandığımda lisedeki işte o ilk 110 lira vardı ya, bir önceki bölümde bahsetmiştim. Cebimde harcamak istemiyorum.
Çünkü senin paran.
Benim param, harcarsam bitecek. Sıcaklık cebimde.
Ama babam verirken öyle olmuyordu.
Ama tak, babam o kadar hiç para vermedi ki bana. <laughs> Ya babam ne?
<laughs>
5 lira, 10 lira, 20 lira veriyorsun. Hani o da ne var? Şey hesap ediyorsun. 5 gün okula gittin, 75 kuruş okula gidiş geliş 1,5 lira. 1 lira da okulda yesen 2,5 lira. Çarp 5'te ne kadar yapıyor? 12,5 lira. 12,5 liranın altına düştüğü zaman ya okula gidemeyeceksin ya okulda para yiyemeyeceksin. Bu kadar. Ama düşünsene 12,5 yaklaşık olarak 10 haftanın parasından bahsediyorum sana.
Of. Ne yaptın o parayla?
O günden itibaren babamdan para almadım. Bazen gidiyordum, işler kötü oluyordu. 20 lira veremiyorlardı bana, almıyordum. Bazen toplu alıyordum. Aradaki süreyi döndürüyordu. Şarj ediyordu beni.
İhtiyat akçesi olarak değerlendirdin.
Tabii canım, kenarda kumbaram vardı. Koydum onu açılan kumbara.
Güzelmiş.
Öyle değerlendirdim. Pişman değilim. Tabii istediğimi alabiliyordum yani. O müthiş bir özgürlük veriyordu bana. İstediğini alma duygusu seni çok özgür yapıyor ve hani bir de şu var toplumda. Para kazandıkça seni ciddiye alıyorlar Mustafa. Bu konuyla ilgili de konuşmak istiyorum yani. Para kazandıkça insanlar seni dinliyor, hürmet ediyor. Ben aynı benim. Aradaki tek fark cebimde 110 liranın olması. Bir bölümün daha sonuna geldik. Parayı güzel harcadın. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ayvalık'taki yazlığa bekliyorum seni.
Geleceğim inşallah. Ama bu param olmadığından değil. Sadece seninle bu deneyimi yaşamak için. Yani senden o evin anahtarını alabilmek için geleceğim.
Almak için alacaksın.
Kesinlikle. Ben bunu yapıyorum. Yani bazen bazı kişilerle işte ben seninle bu işi yapmak için, iş ortaklığını gerçekleştirmek için yapıyorum diyorum. <laughs> Ya Tarık yapma. <laughs>
Adama 1 milyon dolar verdim, hala yazlık alacağım bunu yapacağım.